Merhabalar sayın takipçilerim, Esma'nın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün mantar çorbası yapacağım. Kremasız mantar çorbası nasıl yapılır? Birlikte seyredelim. İyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Tarifime başlıyorum. Öncelikle yarım limonumun suyunu kabıma sıktım. Bir miktar su koydum içine. Mantarlarımı limonlu suyun içine doğruyorum. Mantarlarımı yıkadıktan sonra şimdi limonlu suya doğruyorum. Mantarlarımızı şu şekilde doğruyorum. Ben vermiş olduğum ölçüden az yapacağım. Siz benim vermiş olduğum ölçünün miktarını yükseltebilirsiniz. Azaltıp çoğaltabilirsiniz. Şimdi 5 dakika kadar limonlu suda mantarlarımız beklesin. Biz diğer işlemlere geçelim. Öncelikle tenceremi ocağa aldım. Şöyle tahta kaşıkla yağ miktarını istediğiniz kadar ayarlayabilirsiniz. 2 kaşık zeytinyağı koyuyorum. Şöyle 2 yemek kaşığı un koyuyorum. Unumun kokusu çıkana kadar biraz hafif kavrulsun. Daha sonra devam edeceğim. Limonlu suya koyduğum mantarlarımı kavurmuş olduğum unumuzu biraz kavuruyoruz. Şöyle hafif pembeye yakın bir renk alsın. Beyaz bırakmayalım. Şimdi kavrulmuş mantarlarımı, limonlu suya koyduğum mantarlarım bak bembeyaz kaldı limonlu su olduğu için. Siz de böyle yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi onun içine koydum, kavuruyorum. Biraz mantarlarımızı kavuralım. Şöyle bir miktar tuzunu atalım. Tuzunu damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bir bardak sütümü koyuyorum.
Soğuk koyalım suyumuzu. Kesinlikle sıcak koymayalım. İçinde un olduğu için topak olmasın. Bir bardak süt koymuştum. 2 bardak da su koydum. Çorbamız kaynamak üzere. Arada sırada çorbamızı karıştıralım. Dibi tutmasın. Çorbamı pişmeye bırakıyorum. 10 dakika çorbamı pişireceğim. Çorbamız pişmek üzere. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar limon sıkıyorum. Bu tercihinize göre istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Toplamda da 4 su bardağı, klasik su bardağıyla 4 su bardağı suyunu koydum. 1 su bardağı da süt. Çorbamız neredeyse pişti. Çok azıcık karabiber koyuyorum. Karabiberi istediğiniz gibi üstüne de koyabilirsiniz isteğe göre. Mantarlarımız hiç kararmadı. Çorbamız çok harika oldu. En pratik yöntemiyle mantar çorbası yapımı budur yani. Siz de deneyin arkadaşlar. Abone olmadan, beğeni bırakmadan geçmeyin. Yorumlarınızı bekliyorum. Sunumda görüşürüz. Mantar çorbam pişti. 5 dakika dinlendirdim. Şimdi sunuma geçiyorum. En pratik yöntemiyle mantar çorbasını yaptım. Umarım siz de beğenirsiniz. Siz de yaparsınız. Hiç kararmadı. Mantarlarımız çok güzel oldu. Şimdi sunumu alayım. İsteğe göre üzerine biraz karabiber serpebilirsiniz.
Siz de bu çorbayı denemek isterseniz yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Abone olup beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Yapıp yiyeceklere afiyet olsun. Hoşça kalın.